Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Bugün sizlere çok güzel bir tatlı yapacağım. Hem çok kolay, hem çok az malzemeyle, hem de çok çabuk. İçinde yağ yok, şeker yok, şerbet yok, un yok, pişirmek yok. Eğer sizin de evinizde tahin, kakao, keçi boynuzu özü ve birazcık da ceviz varsa hemen mutfağa geçin. Çünkü garanti veriyorum, bu tatlıya aşık olacaksınız. Hadi şimdi yapım aşamasına geçelim. Bu harika lezzetteki yaz helvamız için gerekli malzemelerimiz şöyle. on tepeleme yemek kaşığı tahin, iki yemek kaşığı tepeleme kakao, dört yemek kaşığı keçi boynuzu özü ve bir çay bardağı ceviz. Tahinin içerisine keçi boynuzu özünü de ilave ediyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Pekmez yerine keçi boynuzu özünün kullanılması onun hafiften çikolataya benzer tadının olmasından kaynaklanıyor. Bakın kıvamı harika oldu. Karıştırdıkça biraz koyulaşıyor. Şimdi topak yapmadan azar azar kakaoyu da ilave edip güzelce karıştırıyorum. Sonra da cevizi ilave ediyorum zaten. Sadece bu kadar. Kakaodan dolayı içerisinde çikolata olmamasına rağmen yoğun çikolata tadında olan bir tatlı. Yediğinizde tadına inanamayacaksınız. Eğer siz de çikolata seviyorsanız bu tatlı tam da size göre. Kıvamı biraz sıvı oluyor. Buzdolabında bekletseniz de hafif yumuşak bir tatlı. Ama inanın bir kaşık tattım. Çok ama çok güzel. Gerçekten bunu kesinlikle yapmalısınız. Kaseye yapışmaması için streç film koydum ve şimdi içine döküyorum ve buzdolabına soğuması için kaldırıyorum.
Buzdolabında bir gece beklettim. Ama yine de dediğim gibi biraz sıvı kıvamda olan bir tatlı. Ama tadı harika. Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir ya bunları biliyor musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın.